Herkese merhabalar. Bugünkü konumuz fokus ultrason HIFU'nun zararları. Kimlere uygulanabilir, kimlere uygulanmamalı, kimlerde yan etki yaratabilir, kimlerde yan etki yaratmaz, kimler uygulamalı, kimler uygulamamalı. Fokus ultrason ile ilgili dikkat etmeniz gerekenler videosunun aslında bir ikincisi olarak çekiyorum. Bunda birazcık daha zararları ve yan etkileri konusunda konuşacağız ve bunların üzerine değineceğiz. Dolayısıyla eğer ki fokus ultrason uygulamasının zararları ile ilgili bir video arıyorsanız videonun devamını izleyebilirsiniz. Ben Onur Özbulut, estetik teknolojileri üzerine yaklaşık 14 yıldır çalışmaktayım. Çeşitli distribütörlerin, çeşitli firmaların ve çeşitli cihazların yurt içinde ve yurt dışında eğitimlerini aldım. Yaklaşık 14 yıldır da dermatoloji, plastik cerrahi ve medikal estetik doktorlarına bu cihazların eğitimlerini veriyorum. Bugünkü konumuz fokus ultrasonun zararları. Yani fokus ultrasonun aslında dezavantajları da fokus ultrasonun uygulamalardan sonra ortaya çıkabilecek yan etkileri diyebiliriz. Çünkü bu konuyla ilgili hiçbir video yok. Daha önceden bahsetmiş olduğum ve daha önceden benim anlatmış olduğum fokus ultrason uygulamalarına dikkat edilmesi gerekenler videosu çok fazla mesaj aldı ve bu mesajlara karşılık bu cihazlarla ilgili olan bu videoyu çekmek istedim. Bu videomuzun amacı ne? Fokus ultrasonun yan etkileri ve fokus ultrasonun yan etkileri kimlere olabilir, kimlere olmamalı ya da kimler bu uygulamalardan dikkatli olmalı. Daha önceden fokus ultrasonla ilgili hiçbir bilginiz yoksa çok kısa anlatayım. Fokus ultrason farklı derinliklerde cilt altına belirli sıcaklıklarda işlemler yapılarak orada cildin ısınmasıyla yeni bir kolajen oluşumu, elastin ve bağ dokunun yani cildin gençleşmesini sağlayıcı bir teknoloji. Bu teknoloji uygulama alanlarına biz fraksiyonel berelenme diyoruz. Bunu şöyle anlatabilirim. Bir toplu iğnenin uç kısmı kadar ufacık yaralar yapıyor. Bu ufacık yaralar 65 santigrat derece ve bunun üzerinde yaralar. Yaklaşık bir atışta cihazına göre değişir. 24 tane noktalama yapıyor. Bu her noktada cilt o bölgeye doğru büzülüyor. Neden? Çünkü ısınan et büzülür. Bunu biz büzüşürken belirli açılarda uygulama yaparak cildin gerilmesini ve büzüştüğü noktalarda yeni kolajen oluşmasını istiyoruz. Biz yanağı kaldırırken, çene hattını belirlerken, kaşları yukarı kaldırırken bu teknolojiyi gayet güzel bir şekilde kullanıyoruz. Ama bu teknolojiyi kullanmaması gereken yerler ya da kullanmaması gereken kişiler kullanırsa evet o zaman da bu fokus ultrason HIFU uygulamalarının zararları ya da yan etkilerinin bilinmesi gerekiyor. Neden? Çünkü birçok mesaj alıyorum ve aldığım birçok mesaja karşılık bu risklerin de bilinmesi gerektiğini düşünüyorum. Nedir bu riskler? 3 grupta anlatacağım. Risklerden bir tanesi fokus ultrason uygulamalarında yağ azalması. Uygulamalarda bizim cildimizin altında 65 santigrat derecelik berelenmeler yaparken evet fokus ultrason fasiyal alana uygulama yapıyor. Cildin altına gidiyor ama cildin altına giderken yağı da geçiyor ama uygulama bölgesine üst üste birkaç atış atılırsa o bölgede yağ azalma riski var. Yani uygulama alanına yapılan üst üste atışlarla yağ eritilebilir.
Biz bunu istersek bilinçli olarak yapıp gıdı eritebiliriz ya da yanlışlıkla yanaktaki yağları eritip yanakları düşürebiliriz. İkinci dezavantaj ya da ikinci zararı ya da ikinci olmaması gereken de istenmemesi gereken şey. Bu da sinir hasarı. Neden? 65 santigrat derecelik bir uygulamada fokus ultrason cihazını satan firmalar eğer ki düzgün eğitim veriyorlarsa, ki şu an artık bunu tutamıyorlar. Çünkü güzellik salonları, kuaför salonları, tırnak senterlerde bile fokus ultrasonlar var. Kesinlikle ve kesinlikle eğitimini doktor üzerinden almış doktor kliniklerine bu cihazların uygulanması gerektiğini düşünüyorum. Çünkü sinir hasarı yapabileceğiniz ve uygulanmaması gereken noktalarda eğer işlem yapılırsa bu sinir hasarları yaklaşık 3 ay, 6 ay hatta 9 aya kadar düzeninizi bozabilecek ve sinirinizi bozabilecek bir sinir hasarı yapıyor. Bu ne demek? Kaşınızı kaldırmak için yaptığınız uygulamada buradaki sinir hattında eğer ki bir problem yaşarsanız buraya dokunduğunuz her anda beyninizin ta arka tarafına, kafanızın ta arka tarafına kadar çekildiğini hissedeceğiniz bir sinir hasarı gerçekleşebiliyor. Olması kesin mi? Hayır değil ama olma ihtimali var. Üçüncü zarar ya da dezavantaj ya da dediğim gibi yan etki olarak sunabileceğimiz şey, aslında en büyük problem olan şey asimetri. Çünkü uygulayıcı kişi eğer ehil değilse, uygulayıcı kişi eğer doktor değilse, uygulayıcı kişi bu cihazda yeterli deneyime sahip değilse uygulamada yapılan açısal farklılıklardan dolayı bile birisinin kaşı ya da yüzü böyle yamuk olabiliyor ya da yüzde asimetri dediğimiz yüzün sağ tarafına ve sol tarafına atılması gereken atışların farklı yapılması ya da açılarının farklı yapılmasıyla birlikte yüzde asimetriler gerçekleşebiliyor. Bunlar dezavantaj. Uygulamanın gayet ve gayet önemli olduğunu ve hasar riskinin, cildinize verilen hasar riskinin gayet ve gayet problematik olabileceğini bilmeniz gerekiyor. Çünkü bu sistemler çok kuvvetli sistemler. Yani bir güzellik salonu, bir kuaför salonu ya da bir tırnak center'da bu uygulamaların yapılmaması gerekiyor. Kişi sağlığını, kendi sağlığınıza önemsiyorsanız fokus ultrasonları mümkünse FDA onayı olan, mümkünse klinik çalışması olan cihazları tercih edip aynı şekilde bu cihazlarda uzun süredir işlem yapan doktorları tercih etmenizi öneririm. Çünkü bir asimetrinin düzeltilmesi gerçekten çok zor. Sinir hasarı kendiliğinden geçiyor. Ona zaten hiçbir şey yapamıyorsunuz. Aa, yanlışlıkla sinir hasarı olmuş diyorlar ama yaklaşık 6 ay 9 ay kadar beklemeniz gerekiyor. Yüzdeki yağın erimesi demek, yani yanak bölgesindeki yağ yastıkçıların erimesi demek, yüzünüzün daha beter aşağı düşmesi demek. Siz yüzünüz yukarı kalksın diye gidiyorsunuz ama yüzünüz daha beter aşağı düşüyor. Düşünsenize. Ve bu Belki sağ taraf düşüyor, sol taraf düşmüyor ya da gıdı bölgenizde böyle bir dalgalanma oluşabiliyor. Siz güzelleşeyim derken çok daha kötü şeylere sebebiyet verebilir. Bu cihazla uygulamalarda bir dördüncü yan etki nedir? Uygulamadan hemen sonra bir akut etkisi çok güzel. Uygulamadan hemen sonra yüzünüz ısı nenetin çekilmesiyle aynı mantıkta yüzünüz çok güzel geriliyor. Ancak 7. 8. gün, bazen 14. günde yüz tekrardan eski haline alıyor. Neden? Çünkü bütün yapı taşlarını yok ederek size yenisinin sağlanması istenildiği için yaklaşık 3 ay kadar beklemeniz gerekiyor. Ama bu bekleme sürecinde yapacağınız herhangi bir farklı işlem ya da hiçbir şey yapmasanız 3 ay sonra çok güzel olacağınızı düşünüyorsunuz. Hayır, bu kolajen aktivasyonuna bağlı olarak kişiden kişiye değişebileceği gibi orta yaş kişilerin birazcık daha tercih etmesi gerektiğini düşünüyorum. Çok kilolu olmamanız gerekiyor. Çok kiloluysanız zaten bu cihazda size yapılacak çok fazla bir şey yok. Ya da çok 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 zayıf olmamanız gerekiyor. Derilerinizin çok sarkmamış olması gerekiyor. Orta yaşta yüzünüzü birazcık daha düzgün toparlamak istiyorsanız, kaşlarınızı, uçlarını birazcık daha havaya kaldırmak istiyorsanız evet, fokus ultrason sizin için gayet ve gayet güzel olabilir ama genç yaştaysanız fokus ultrason sizin için uygun değil ya da ileri yaştaysanız ve yüzünüzün altında herhangi bir yağ kalmadıysa ve yağ kalmadığı için ya da çok fazla zayıfladığınız için yağlarınız gittiğinden dolayı yüzünüz aşağı düştüyse o zaman fokus ultrason sizin için çok uygun bir işlem değil. Çene hattını belirlemek için ben tercih edebilirim. Kaş uçlarını kaldırmak için ben tercih edebilirim. Gıdı eritmek için daha farklı teknolojiler var ki gıdı eritme ile ilgili farklı bir video çekeceğim. Çünkü gıdı eritme ile ilgili işte lipolizler, soğuk lipoliz cihazları ya da farklı farklı teknolojiler var. Fokus ultrason tercih edilir mi? Bence çene hattının, çene konturunu belirlemek için tercih edilebilir ama tamamen gıdı eritmek için de fokus ultrasonun tercih edilmemesi gerektiğini düşünüyorum. Dediğim gibi orta yaşta böyle günlük rutininizde cilt bakımları yaptırıyorsanız ve böyle birazcık daha iyi olmak istiyorum derseniz, böyle flash etki değil de birazcık daha iyi olmak istiyorum derseniz fokus ultrason sizin tercihiniz olabilir ama bu bahsetmiş olduğum asimetri riskini, yağ kaybı riskini ya da sinir hasarı riskini göz önünde bulundurmanız gerekiyor. Herkes olacak mı? Hayır, kesinlikle herkes olacak diye bir şey yok. Ama uygulayıcıya bağlı olarak bunun yüzdesi artıyor. Bir güzellik salonunda yüzünüzün yağınızın erimesinin %50'den fazla olduğunu söyleyebilirim ya da asimetrinin ya da sinir hasarının %50'den daha fazla olabileceğini söyleyebilirim. Bu yüzden fokus ultrason gayet güzel sonuçları varken bir o kadar da sonuçlarının kötü olmasının sebebi her yerde kullanılıyor olması. Cihazınızı dikkatli seçin, uygulayıcı kliniğinizi ve doktorunuzu dikkatli seçin. O zaman gayet güzel bir sonuç alacağınızı düşünüyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.